Diyarbakır'da demokrasi olduğunu iddia edebilir arkadaşlar? Kim Van'da demokrasi olduğunu iddia edebilir? Nerede, ülkenin neresinde bir demokratikleşme oldu da bizim haberimiz yok? Onlarca yıldır kayyumla yönetilen şehirlerden bahsediyoruz. Apaçık ortada duran kayyum yıkımlarından bahsediyoruz. Bakınız Şırnak'ta dur durak bilmeyen ekolojik kırımdan bahsediyoruz. Bu mu demokratikleşme? Bu mu demokrasi? Şimdi eğer siz Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi olmaz derseniz, haklı olarak insanlar Diyarbakır'da, Van'da, Mardin'de yaşayan insanlar, Şırnak'ta yaşayan insanlar "Buraya demokrasi geldi de biz mi görmedik? Onlarca yıldır demokrasi mücadelesindeyiz" diye sorarlar. Bizim de bu soruları yüksek sesle ifade etmek siyaseten sorumluluğumuz, vicdanen, ahlaken de yapmamız gereken. Biz ülkenin her yerinde ayrımsız bir demokrasi olmasını istiyoruz. Biz ülkenin her yerinde ayrımsız, eşit bir kardeşlik hukukunun yaşam bulması gerektiğine inanıyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Mücadelemiz hem İzmir için, hem İstanbul için, hem Şırnak için, hem Diyarbakır için, hem Edirne için, hem Yozgat içindir. Hiçbir fark gözetmeden, ne dil, ne din, ne ırk, ne kimlik farkı. Herkesin eşit olduğu, eşit hissettiği bir yaşam tasavvurundan bahsediyoruz. Ve bunu gerçekleştirmek için mücadele ediyoruz. Bunun için bunca bedel, bunca risk göze alınıyor ve bunun için bunca fedakarlık.